Let's go. Okuldayız bak yine, canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim, cıva kafan düşte. Çantamın haline bak, yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak, şöyle sürmüş olan bu ta. Açıyorum kapısı.
Tiki aga bir gelsene. Cabbar ve Berke dedi ki bizim garajda buluşacağızmış. Biz de yiyecek falan alalım. Acil durumlarda sakladığım bir tane de atıştırmalık paketi vardı. Onu alalım. Bir dakika, paket şurada olacaktı. Heh, tamam aldım. Şimdi gidebiliriz garaja.
Berke, her şey hazır değil mi?
Evet, her şey hazır Cabbar, bir tek CS ve Tiki gelmedi.
Aha geldiler.
Hadi şu yiyecekleri ve içecekleri buzdolabına atalım da sonra yeriz. Şimdi Brawl Stars zamanı.
Ben buzdolabına koyarım ben yiyecekleri ve içecekleri. Hayır, bu olamaz.
Ne oldu Cabbar?
Buzdolabı bozulmuş.
İyi de buzdolabı çalışmazsa bütün yiyecekler ve içecekler ziyan olur.
Durun ekip, ben buldum. Bir iş bulup çalışacağım.
O zaman Tiki de benimle gelsin, benim evimdeki buzdolabına koyarız. Yarın yaparız gece partisini.
Ve ben de CS'le gecem.
Tamam Cabbar, sen de benimle gel. Resmen şeyde tur attık. Hala iş ilanı bulamadık. Ki kimse işe almıyor galiba.
Haklısın CS, bir de şansımızı sanayide mi denesek?
Cabbar herhalde de beni çamaşır makinesi falan sanıyorsun. Benim dışı robot, içi insan benim.
Merhaba gençler.
Merhaba Remzi amca.
Gençler niye üzgünsünüz?
İş arıyoruz Remzi amca.
Güvenlik görevlim olur musunuz?
Olur.
O zaman gelin benimle.
Mekan güzelmiş lan.
Bitmedi, dahası var.
Bu ne abi böyle İzel Çelik erzak mı?
Hayır, buna şarkıcı robot, kukuklalar, çocuklara eğlendiriyorlar, şarkı söylüyorlar falan.
O zaman abi bir tane şarkı patlatsın.
Aha, burası da güvenlik odası.
Remzi amca, acaba bu kadar posterler ve gerisi birazcık abartı değil mi?
Ne yapayım, poster eklemek istedim, biraz daha hava katıyor. Her neyse, ben eve gidiyorum, sizi kolay gelsin.
Güle güle Remzi amca.
Kameralılara bakalım.
Ya adam kebapçı için her tarafına kamera koymuş ya. Baksana lahmacun fırınına bile koymuş.
Demek ki Remzi amca bir şeylerden tırsıyor. Ulan utanmasın, güvenlik odasına bile kamera koymuştur herif.
Aha koymuş herif.
Aha, televizyona çıktık.
Ben susuncu olayım, sen de konuk şarkıcı ol.
Tamam, ben Sinan Akçıl. CS niye vuruyorsun?
Bilmem ki bir an sana ayar oldum ha. Ya sen kimdin bir daha söylesene.
Ben Sinan Ak.
Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Tamam Cabbar, özür dilerim, bir daha vurmayacağım sana. Ben açlıktan varım, çok acıktım da.
Tamam, bize iki tane lahmacunu alıp geleceğim.
Efendim yine haberlerimiz var yine.
Neymiş o KLL?
CS ve Cabbar iş arıyorlarmış ve bir tane kebapçıya girdiler. Orada da robotlar gördüm. Belki sizin kontrol gücünüzle onları yönetebilirsiniz.
Doğruyu söylüyorsun KLL, bu plan benim aklıma niye gelmedi? O zaman hazırlan, gidiyoruz.
İşte efendim robotlar burada.
Girelim bakalım. Evet KLL, dediğin kadar varmış. Şunu bu mal kafalıları bir kontrol edelim. Sağdan gidin, soldan gidin, güvenlik odasındaki iki aptalı alıp buraya getirin.
Şimdi onlar düşünsün.
Cabbar aga ben bu lahmacuncuna doydum ya. Bir tane daha yiyemeyeceğim ben.
Ben de doydum.
Ben biraz daha kameralara bakayım. Lan robotlar da bize hareket etmiş birader.
İyi de onlar sadece robot canlı değiller ki.
Hemen dışarıya çıkıp kontrol etmemiz lazım.
Cabbar çok dikkatli ol. Her an robot saldırabilir.
Tamam TC. Aha robotlar geldi. TS saldıralım şunlara.
Cabbar kazandık.
Kazandık da bu robottan nasıl hareket ediyor kendi kendine?
Lan ne yaptınız? Biz de diyoruz bu robotlar niye gelmiyor diye.
Aa, KLL?
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
KLL artık prototip dinleme. O seni kukla gibi kullanıyor.
Hayır, siz benim asıl düşmanlarımsınız. Efendim öyle dedi. Şimdi işinizi bitireceğim. Son sözleriniz var mı?
Var. Arkana bak.
Ne?
Siz ikiniz iyi misiniz?
İyiyiz de sen kimsin?
Ben Duru, peki siz kimsiniz?
Ben CS ve bu da Cabbar. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum, ben Remzi amcanın yeniyim.
Sen niye buraya geldin?
Size teşekkür etmek için, yani bu parayı vermek için geldim. Ne zaman vardır bu robotlardan şüpheliydim.
Biz işimizi yaptık Duru Hanım. Hadi şu parayı alıp ve KLL'yi alıp gidelim. Bir dakika lan. KLL gitmiş.
CS boş ver KLL'yi, buzdolabımız bozulmuştu, unuttun mu?
Doğru, bizim buzdolabımız bozulmuştu. Güle güle Duru Hanım. Umarım tekrar görüşürüz.
Umarım tekrar görüşürüz. CS Bey, güle güle, kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tekrar görüşeceğiz Duru.
Yine canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim, cıva kafan düşte. Çantamın haline bak, yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak, şöyle sürmüş olan bu ta. Açıyorum kapısı.